Halama attırdım. Halam şeysini gönderdi. Oğlum sen değiştirdin bu fotoğrafı ya. Fotoğraf değiştirmişsin ya.
Evet, değiştirdim.
İyi yapmışsın hadi.
Ben de bilmem.
Ben de ben.
Mevlüt. Bir kere de ben yapamaz mıyım?
Bak bu güllaç.
Ha, güzel olmuş.
Süte batırıyor değil mi şey Kadriye?
Bırak.
Çok basit.
Süte mi batırıyor?
Yanlardan birazcık yukarıdan
Şuradan.
Süte bandırıyorsun bandırıyorsun.
Öyle değil.
İyi.
Bunun kendi şeysini alıyorsun zaten. Güllacı ben kendim yapamam.
Şöyle.
Bunun kendi hazır satılıyor.
Şöyle.
Biliyorum hazır ya. Benim Mustafa'dan.
Bunu e, işte kırarak yaptım ben. Normal büyük tepsi hiç kırmadan da yapabilirsin. Yuvarlak tepsi.
Bak şöyle.
Yuvarlak şekilde oluyor ya. Sütünü içine beyaz çikolata attım.
Bana
Çikolata atan var, gül suyu döken var. Hani işte
Ben de zamanı yapıyorum.
Bastır şöyle.
Çalar sıcaklıkta olacak. Ne çok soğuk ne çok sıcak. Çünkü şey hamur olur diye.
Baba.
Hani soğuk olursa da ıslanmayacak buralarda diye.
He.
Ondan sonra içine şeyini hazırlıyor.
Kaynar da olmayacak süt He.
Ha. Cevizine, şeysine katmak istiyorsun. Ben biraz e, çilek falan kattım. Ee, şey yaptık işte. İkimiz yedik Kaan'la. Bayağı iki gün, üç gün, iki gün, üç gün içinde bitti. Sahurda yiyoruz, iftarda yiyoruz.
Acaba böyle yaparsak ne olur?
Son günlerde misafirimiz yoktu. İlk başlarda misafirimiz He.
Tatlısı da olmuyor zaten.
Ama
Biz canın istiyor da
Öyle değil.
He.
Hafif oluyor ya bu güllaç.
Ağzında süt oldum vallahi her şeyi yiyor.
Hmm,
Ama orucu kana hiç canım bir şey istemiyor.
Hmm.
Hele vallahi ben hiçbir şey yiyemedim. Elim çok zayıfladı yazık.
Hayır, az önceki gibi. Tamam.
Kim zayıflattı?
Şambali silmişim mi ya?
Hatta çok zayıfladı. Hastalandı.
Ayağımı acıttın.
Özür dilerim.
Karnı böyle şişti. Zorla doktora saldı.
Karnı mı?
Hmm.
Daha hızlı.
Ben su
Kalıyor.
su su.
He? Ha, gel.
Gel aban yanına.
Istiyorum çu.
Koş.
Su.
Otur da çabuk.
Şu istiyorum şu.
İki de üç buçuk falan var herhalde.
Sevmem abla. Ben de su istiyorum.
Tamam ablam vereyim. Yunus
Hmm.
Bu büyümüyor. Tuttuk yengesi. Bebek.
Şey de büyümemiş.
Böyle daha çok az gidiyor ama böyle
Mevlüt görüyorum aynı duruyor.
Oy.
Dursun birden büyümesin. Benim oğlan var ki neyine ne verecek? Azıcık kısa kısa gelsin.
Yaşı gidiyor boyuna yaşı duruyor mu?
Otur da çabuk.
O zaman oğlum hep oğlan doğurtmuyor. <laughs>
Doğurmuyorlar o kadar anne dedim. Adamlara şeyini verdi.
Aha doğurduk ben bir tane yeter diyor.
Ben içeyim babam.
Şöyle diyor bak.
İçeyim.
Ne?
Bir tane olsun ağzına çok yedin.
Gideyim.
Haya bilemedim başında bir şey.
Ne diyor ya?
Tekrar söyle
Bir taneden binden oldu.
Gideyim.
Benim dedem bir taneymiş bir sürü oldu.
Sen bitir. Ben
Yürü
Hep gidiyor onun onun onun.
Sen bitir de ben de içeyim diyor herhalde.
Canı sağ olsun.
Ben işte mavas.
Bunu şöyle bakayım insan sallandı.
<laughs> Öyle değil.
Sallanıyor bakıyor nasıl?
He.
Ben de yapamam.
Niye böyle mi diyor diyor, ne diyor ki?
He?
Niye böyle diyor?
Suyu, suyu, suyu bir o içecek bir o içecek.
Öyle mi?
Ondan bakıyor. <laughs> Nisa. Yunus da içecekmiş. Yunus'a da ver. Bir sen içecekmişsin bir o içecekmiş.
Hangi Yunus?
Yunus Emrecan.
Ben benim de şey yukarıları çekildi benim.
O da istiyorsun sen su diyor.
Hmm.
Suyu istiyor suyu. Vermez Nisa bardağını kimseye.
Vermez.
Silmiş ya. Şambali vardı.
Şeyde çıkar, internete dedim mi orada aklı çıkıyor orada.
İnternette. Zaten internetten bakıyor.
Bana da hocam bak.
Oradan bakıyor.
Bana.
Git de kendin koy.
Zehra ne güzel yapıyor. Şöyle bir şey pastası gibi yapıyor. Öğretmenler seviyor.
Burada çekmiyor. Evde çekiyor.
Hangi balık?
Türk Telekom.
Amanı.
Akıllım benim.
Telefon, telefon çekiyor mu?
İçecek mi?
Yok çekmiyor.
Burada doğru düzgün telefon çekmiyor. Yani nasıl internet çekiyor?
Turkcell çekiyor sadece burada.
Bir daha su içeyim bir daha.
Bir daha içecekmiş.
Türk Telekom ya çoğu.
Başka bir bardak verin.
Anne, daha su içecekmiş.
He?
Bir daha su
Başka bir bardak.
Kime?
Ana.
Mevlüt'e mi?
Hadi ablandan iste.
İçmez su. İçecek mi?
Ben başka bardak getireyim.
Tamam içeceğim.
Başka bardak mı?
Adın ne senin?
Hmm.
Hadi Yunus.
Hadi Yunus.
Hadi Yunus.
Yunus Emrecan.
Ha, senin ismin çok
Adam Yunus.
Yunus Yunus.
güzel. Peygamber ismi senin ismin.
Yunus.
Yunus zaten.
Yunus.
Sister.
Yunus, Yunus.
Öteki ne ya? Hani Sarıkaya nerede ya?
Yok o değil.
Hani nerede Sarıkaya?
Bu ne?
Hani?
Yunus.
Nadir Sarıkaya ha işte.
Hepsi Sarıkaya zaten var.
Nadir Sarıkaya bu. O Sarıkaya, o Sarıkaya.
Hep Sarıkayalar.
Sen çetinsin.
Çetin. Çetin Ceviz.
Ulan sinirlendi mi?
Akşam konuştuğu kara dedem öyle diyor. Ben diyor Sarıkaya'dan.
Ay sevmeyeyim gel.
Dışarıda yapalım mı?
O gelen de mi ne diyor biliyor musun? Orospu çocuk.
Dışarıda yapalım mı? Açıkça burada.
Hayır ama o zaman da kaybolursunuz, sizi bulamıyorum.
Bana da siktir dedi orospu çocuğu dedi bana dedi.
Kim kim?
Nisa sinirlendiriyor.
Nisa mı diyor?
Nisa diyor sinirlendiriyor.
Ben de yapayım.
Al yap.
Dayısına da diyor.
Ama yanlış yapıyorsun.
Dayısı da hak etti. Çocuğu sinirlendiriyor.
Ya sen böyle kalsın. Çarpıyorlar. Cam dok şeydir ha.
Ni- Şey, Abdurrahman bunu kızdırıyor.
Git ha.
Ömer, Ömer bunu kızdırdı.
Azıcık aşağı. Aşağı.
Şey, Ömer diyorum Kenan'a akşam telefon. Çocuğa böyle diyor. Baba ne bileyim ne dedi buna.
Şuradan.
İşte onu kızdırmak için diyor.
Nisa, su içecek.
Saçın hiç iyi olmamış diyor. Çirkin olmuş diyor çocuğa.
İki parmağın var ya silah yap.
Yunus.
Nisa,
Nisa'ya ver, ablana ver.
Nisa bana ver.
Sen içme.
Sana da şöyle yap.
Öyle istemiyormuş o.
He ilkine bana ver bir.
Dur. O abla içsin ben sana vereceğim.
Sana aşağı indir. Bırak.
Abla hiç hizmet yapmaz. Kendisi.
Aa teş, tamam doğru.
Teşekkür ederim de.
Ne oldu senin şurana ne oldu?
Kanat.
Tabak gitti Dudu.
Kim kanattı?
Dudu.
Sen de Dudu'ya patlatsaydın ya bir tane.
Korkuyor bu.
Direkt yataktan
Acıttı. Şey,
Korkuyor musun sen ondan?
Ne güzel.
Kadir ya. Baktı şöyle geliyor yazık adamın arkasına siner.
Anne.
Acı saldırıyor mu?
He?
Saldırıyor mu?
Çocuğa saldırıyor ya. Burnunu bile ne etti görmüyor.
Mesela sen bulan, hani bizler bulan vardık mı? Gelmen gidin.
Onun kafasında bir şey var.
Daha Ömer.
Hani bakayım.
Ömer burada sizin burada.
Akmış, aşağısı akmış tam.
İki tane şey var. Eline sağlık dedim bir.
Dudunu.
Vuru vuru.
Anam vallahi ciğerim götürecek.
Kafasında olacak o zaman.
Diyor Ömer. Benim Ömer.
Vuru. O gün çöre gidiyorduk. Çöre gideceğiz.
Kafasında poşet var.
Anam hükmetçi.
Poşet mi
Rüya doğradı, rüya ediyordu.
Bir ile ısırgan.
Oyuncak yapıyoruz.
Isırganı çevirdi.
Bir ile kesik.
Kesik vardı.
Oğlum yeleğin gel hasta olursun.
Onu da çevirdi.
Nereye toprağa?
Pinirlendi.
Hadi Allah rızası.
Vallahi ta benim kafadan böyle.
Nadir uyardım ben seni bak. Kaç bir.
Allah ilahi.
Ee, vallahi öyle diyor.
Şurada kaldı ha.
Yarısını sana bırakıyorum.
Islak mendil var ya.
Bükmeyi boşladım.
Sevip ıslak mendil var mı orada?
Ee, su, susarsın diye.
Susayım.
Fark etmez. Şey,
Aa, elindekini
Yanınıza koymasaydınız nereye gidecek?
Nereye anasının yanında.
Kesin o adam istemiyor ha. Oraya kimse varmayacak. Ten olacak onun yeri.
Bu da sevmez kaldı. Alışıyor indi gari.
Nadir yeleğin giyen bak çok hasta olursun.
Niye diyorlar öteye gitse gıcıktır oradan da gider geri.
Sen
Ay sen bu dükkan yaş ekmek hazırlasın.
Ha yedik yeter ya. Oraya gider.
git güneşe çık madem hadi. Bundan soğuk bak.
Al baklavamızı yedik elinize sağlık.
Sen çok su içiyorsun ama.
Ben bir şu dışarı bir çıkayım ya üşüdüm.
Ben sevmem etti.
Ömer otur.
Nerede şunu bir kere yapamaz mıyım?
Eline sağlık.
O kafan ağrımaz gari siltasını etti ha. Kafan ağrımaz siltasını etti. Öyle derlerdi ay zıttı.
Öyle derlerdi. He.
Sen, sen şu ekmeği bir sevim et demezsin. Sen şu ekmeği ıraz et demezsin.
Köpekli yerlere gitme.